Defalarca uyu uyan. Ay tipim de çok kayık yani. Şimdi arkadaşlar çevremde narsist biri var. Ay işte ben ona diyorum ki mesela sen diyorum tam bir manipülatörsün diyorum. Bu arada çok eğlenceli, komik. Ama diğer yanı da gerçekten çok gıcık. Çok saygı bekliyor filan. Anlatırım. Ondan sonra o da diyor ki o neydi kız diyor. <laughs> Daha manipülatör olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Hani narsistler şöyle böyle diyorsunuz ama haberi yok. Hani hatta manipülatörün ne demek olduğunu bilmiyor ama her şeyi biliyor. Yani çok e, bilgili, kültürlü. Zaten mesleği de çok iyi. E, nasıl desem yani bizi alır üçe katlar bilgisi çoğumuzun. E, gerçekten çok zeki bir çocuk. Ama mesela anlatıyorum. Bir şey üretiyor. Ya da küçükken, tamam mı? Sürekli ürettiği şeylerin üstüne ismini soy ismini yazıyordu. Sonra mesela benim arkadaşlarım olurdu. Atıyorum şey böyle daha düşük seviyede hemen şey derdi işte bununla niye arkadaşlık yapıyorsun? Ve arkadaşlarına hep böyle baskı kuran bir insandı. Ama şunu demek istiyorum. Demek ki çocukluktan başlıyor. Ama şunu diyeceğim. Bunu isteyerek yapmıyor. Borderline gibi. Yani bilinçsiz yapıyor arkadaşlar. Çünkü ailede işte baba sessiz, anne baskıcı, kontrolcü, işte e, filan filan ailede sürekli kavgalar filan olan bir aile bu kişinin. İnanılmaz karışıyor. Mesela sana işte hediye alıyor. Küçükken bir kere almıştır. Sonra her gün başına kalkıyor. Ben sana pizza aldım. Ben sana şunu aldım. Sen bana şöyle yaptın. Sonra sürekli mesela saygı bekliyor. Mesela ona atıyorum yengem olsun. Yenge diyemezsiniz. Aman yenge. İsmiyle hitap edemezsiniz. Yakınıysanız yenge değil de. Dediğiniz an kıyamet kopar. Saygı göstereceksin. Mesela e, iyi yanları da olur. Bakın mesela siz ağır depresyon geçiriyorsanız destek olur. E, iki yanı var aslında onların. İkisi de şey mi? E, uzman psikologlar şöyle diyor. Fayda sağlayacaksa iyi davranır. Fayda yoksa kötü davranır diyor. Ben o kadar bilmiyorum. Benim gözlemlediğim mesela atıyorum ben çok ağır depresyondaydım. Hep destek oluyordu. Burada fayda Nerede var? Yok. Fakat para konuysa özellikle, yani şöyle aslında kendi işini yapıyor, kendisi üretiyor ama orada mesela hmm, sen o kötü durumda ve e, karşıdakinin tüm parasını almadın mesela. Yani hmm, burada seni dövmelere kalkar. Polis getirecek kadar. Sonra hep saygı bekler. E, şey bile saygı göstermek zorunda. Atıyorum kardeşi var, damat gelecek. O ona saygı duymak zorundadır. Yaşı e, çocuğun küçük olsa bile narsistin. E, çevresinde hep görürsün. Kendisi gibi böyle avukatlar, mühendisler, doktorlar e, vardır. E, çok şey değildir. E, o da çok böyle ağır durur. Hani çok enerjik, aslında çok komiktir. Gerçekten eğlencelidir. Anneleri buna bayılır bunlara. Çünkü onlar da annelerine bayılır. Ee, babalarıyla sorun vardır zaten. Sorun olmazsa zaten narsist olmazlar. Yani nasıl diyeyim, baba sessiz, e, siliktir. Benim gördüğüm. E, sonra e, seni kontrol etmek ister. Her şeyini kontrol eder. E, kardeşiysen her şeyini, yani giyimini, kuşamını, e, mesela şu görüş vardır. Kesinlikle bu gerçi toplumumuzda ünlü bir şey de hani haksızlık, hani vicdansızlık desek. Ee, kadın namuslu olmak zorunda. Erkek istediğini yapar ve kendisi istediğini yapar. Yani istediği kadınla yatabilir. Ve şu da vardır, çapkınlık. Yani e, sürekli mesela kadınlara bakıyordur. Bu borderline'da da vardır çapkınlık. Erkeklere bakar sürekli ya da kadınlara hastayken. Narsist tedaviye gitmez. Borderline gider. Mesela ben narsiste şimdi desem ki böyle böyle tedaviye git, hayatta gitmez biliyorum. Onlara dolaylı yönden e, bunu belirtiyorum ben e, açıkçası. Yani sen narsistsin desem e, laf duyacağım. Ben de dolaylı yönle anlatıyorum. Onun dışında benim mesela her şeyimi gidiyor annesini anlatıyor arkadaşlar. Yani şöyle yapmış, böyle yapmış, beni şikayet ediyor. Aslında bir taraftan narsistin çocuk olduğunu biliyorsunuz değil mi? E, ama o kabul etmez, ona göre o çok güçlüdür. Çünkü tek tarafını gösterir insanlara.
Bu kişiye aşık oldum valla, olmuştu. Yalan söyleyeyim. Hem de öyle böyle değil, ortaokulda. Sevgililerine baktığımda hep taş gibi kadınlara bakar eder. Ama hep de kendinden düşük böyle tipi olanlara gider. Hatta çok güzel kadınlar mesela gelir. Aldatmaz arkadaşlar yani. Yüz vermez e, karşı tarafa. Güzel bir kadın da olsa sevgilisi varken. Onu çözmüş değilim. Aldatmıyor. Hani deniliyor ya narsistler aldatıyor. Açıkçası ben aldattığını görmüyorum. Görmedim. Bilmiyorum. Belki de bana öyle gösteriyor. O da olabilir. Ya da dilinde var. Çünkü ben hayatta öyle bir şey yapmam der. Ee, bu bir karaktersizlik der. Bir kere şeye çok önem veriyor. Yani hukuk kurallarına falan çok önem veriyor arkadaşlar. Borderline mesela hukuka aykırıdır. Ee, diline geleni söyler. Bu narsist öyle değildir. Narsist tutar kendini. Yani şey yapmaz. Kaçar. E, hukuktan kaçar. Hani korkar. Hukuka falan uyar. Sonra disiplinlidir ve onun istemediği bir şey olmayacak. E, eleştirmeyeceksin. Mesela nasıl diyeyim? E, şimdi hatırlayamadım. Anlatırım. Mesela dört dörtlük olmak zorundasın. Ya beni sürekli şey yapıyordu. İşte şu kadınlar çok güzel, sen şöylesin. Sen tabii İzmir'e gittin, orada kızları kıskandın değil mi falan yapıyordu. Ne bileyim mesela e, insan yani mesela aptalsın falan diyor. Sonra da diyor ki bana ya da çevresine şey diyor, şaka yaptım, şakadan da anlamıyorsun falan diyor arkadaşlar. Sonra e, böyle e, sürekli e, bakım yapar. Bakım önemlidir. Bu, bu arada aşağılamak falan değil. Ben kendisini de çok severim. Sadece e, böyle sınırları aştığı oluyor. Mesela ya atıyorum sen çalışmayacağım diyorsun, seni dövmeye kalkıyor. Yani onun hayatı değil sonuçta. Hani e, sonuçta o mu para verecek? Hayır. E, mesela başka şehre gider ve ailesinin yanında istemez. Gelin der, eder ama oraya taşınmayacaksın. E, kimseyle şey olmayacak, uzak olacak ister. E, böyle yapıları var, yapısıları. Burnum.
Ee, dediğim gibi aldattığını görmedim ama çok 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 cinsellik yaşadığını gördüm. Ama üstüne büyük ihtimal şöyle yapıyor. Ee, bakireyim diyen de oluyor diye düşünüyorum. Yıllarca süren ilişkileri var ama her seferinde şey yapıyor. İşte ben kurtulamıyorum çünkü intihar etmeye kalkıyor. Borderline ya karşı taraf. İşte intihar etmeye kalkıyor. İşte şöyle böyle bir türlü ayrılamadım diyordu. Farkında değil o ama böyle. Ee, kız da tabii bağımlı olmuş. Kızı bağımlı kılmış demek ki. Sonra ayrılıyordu. Evet, doğru, o kız borderline'miş demek ki. Çünkü intihar, empat mıydı yoksa? Neyse. Hmm, bilmiyorum, dediğim gibi aldattığını hiç görmedim. Hmm, başka? Ee, çok mu cimri? Yok. Yani borderline cimridir çoğu zaman. O daha böyle eli açıktır ya. Ama mesela şöyle oldu. Hmm, tamam. Mesela sen borderline dedi ki işte şakasına böyle işte ay işte hesapta ödemiyorum oley falan. Hemen sana hesabı ödettirir. Anında ödeyeceksin o hesabı. Sonra yani e, şey yapar. Mesela güçsüz olmayacaksın. Yani atıyorum e, bipolar biri vardır. Manidedir, bellidir yani. Hipomanidedir. Onu aşağılar, der ki otur yerine. Emir verir kendinden büyük olsa bile. E, para konusuysa dövmeye kalkar. E, bunlar hoş değil ama işte sonra ve tedaviye gitmez. Ben hiç, hiç görmedim onun psikoloğa gideceğim dediğini. Ya da psikiyatriye de, de. Ha, ilaç almıyor arkadaşlar. Dur düşüneyim. İlaç asla almıyor. Asla. Sonra sınır koydum arkadaşlar. Ben nasıl çözüm buldum? Sınır koydum. Çünkü sınır koymazsam sürekli sınırını aşıyor. Sürekli hayatımı kontrol ediyor. Baskı kuruyor. Ee, ve şöyle yaptı. Mesela aile, ailemle yaşıyorum ya. İşte kendisi de ailesiyle yaşıyordu. Sonra başka şehre taşındı. Sonra bana dedi ki şey, her telefonda sen işte otuz yaşındasın ama çocuk gibisin. Ailenin yanından çıkamıyorsun. Kendi evini tutamıyorsun. Ya kardeşim ben kendi evimi nasıl tutayım? Yani kendisi de şey ya, iş için gitti diye sanki bilmiyor ha. Benim e, yani o sanki hiç olmamış evde. Yani siz e, zayıfsanız sizi çok güzel eziyor. Her telefonda.
Sonra işte sen bana kira ödeyeceksin, şöylesin böylesin. Psikoloğa dedim ki ya dedim ben narsist olduğundan şüpheleniyorum. O da sınır koy dedi. Yani sınır koy. E, çünkü dedi nasıl yani onun mu ev hani sonuçta değil. E, sen onun dediklerini umursama dedi. Yani onun dediklerini şey yapma dedi. Sonuçta koparamazsın bağını. Sınırını koy dedi. Ben de sınır koydum. Yani konuşmamazlık yapma dedi. Çünkü niye? Onlarla konuşmazsanız, reddederseniz, biraz şey yaparsanız kesinlikle ağzına ediyor. Orada öldürebilir yani bence. O yüzden şöyle reddet, mesela şey oldu. Karışmamasını istedim hayatıma. Bir de konuşmadım o anda. Bir de azarlıyor, dövecek gibi oluyor. Sonra da diyor ki benimle konuşacaksın, benim yüzüme bakacaksın. Bana karşı gelmeyeceksin. Kardeşim sen benim ağzıma sıçmışsın, öldüreceksin neredeyse, döveceksin orada. Ben sana hiçbir şey demeyecekmişim. Çünkü onları eleştiremezsiniz. Eleştirdiğiniz anda e, çok kötü şeyler oluyor. Yani o anda yandınız. E, sonra öfkelerini size anlatamam. İki türlü mü? Evet, iki türlü yüzleri. Bir tarafı gerçekten çok iyi. Bir tarafı gerçekten çok kötü. Bence borderline gibi. Düşünün, e, ailede iki, yani bir borderline bir narsist var. Ortamın felaketini düşünün. Borderline tedavi olur, düzelir. Daha empati sahibidir ama gidip gelir. Ama narsist aslında şöyle, onda da var empati. Benim tanıdığımda. Gayet var. E, kuralcıdır, disiplinlidir. Mesela onun odasından bir şeyi e, buraya değil de şuraya koydunuz. Onu fark eder. Obsesiftir. Ben dedim ki sen manipülatörsün dedim. O neydi kız diyor. <laughs> Bu arada çok eğlenceliler. Çok komikler ve e, şeyi sevmezler. Böyle suratı asık olanı falan. Ama sen suratın asıksa da gelir güldürür falan. Ama şu da çok var narsistlerde. Çok el şakası yapıyor. Çok hmm, çok boğuyor seni. Mıncıklıyor yani. Bu da hoş değil bence. Onun dışında hmm, Dediğim gibi başka. Yani en iyisi uzak olmak bence. En güzeli. Çünkü ım, iyi yanları da yok değil ya. Düşünüyorum. Mesela atıyorum senin annen izin vermiyor geç çıkmana. Şöyle diyebiliyor işte, kız kaç yaşında çıkabilir diyor. Ya da mesela mini etek giyimine asla karışmaz. Bayılır mini etek giyenlere. Ee, iyi yanları. Ee, bir yere giderken hediye alır kesin. Bonkördür. Ee, tabii orada bilemiyorum. Belki de beğeni almak amaç. Belki de değil. Ee, genelde tembel oluyor ama düşünsenize zeki yani. Ee, çok dandik bir yerde ya bunlar da başarı, güç, aşk, sevgi konularında şey var. Mesela çocuk da istiyorlar arkadaşlar. Borderline mesela genelde istemez. Bunlar istiyor. Mesela çevresine akıl verir ve e, gerçekten de hep böyle onları düzeltmiştir yani. E, bir konuda, yani her konuda neredeyse uzman diyebilirim. Çok zeki. Zeka konusunda hani kendisini övmekte haklı mı? Bence kesinlikle haklı. Ee, şöyle diyor uzmanlar. Onları sürekli övmeyin. Sadece e, şeyde övün diyor. İyi bir şey yaptıklarında. Ama sen onunlayken şöyle gibi hissediyorsun. Sanki hep ona iyi davranmak zorundasın. İşte orada bir sınır koymak gerekiyor. Böyle.